Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Türkçe'de yazılı tekrarı yapacağız. Gerçek anlam e, sözcüğün herkese bilinen ilk anlamı. Yani çocuk kara ellerini yavaşça uzattı. Mecaz anlam sözcüğün gerçek anlamından uzaklaşarak kazandığı anlam. Dost dediğin kara günde belli olur. Yani kara gün dediğim gerçek anlam mı ya gerçek olan şey mi? Hayır. Mecazen söylüyor. Terim anlam bilim, sanat ve meslek dallarına ilgili kavramlar. Kurbağa hem karada hem de suda yaşayabilir. Bu terimdir arkadaşlar. Eş anlamları, yazılışları farklı ama anlamları aynı. Kara, siyah, anı, hatıra, ses, seda. Sesteşler, yazışları aynı, anlamları farklı. Çocuk saçına renk renk tokalar takmıştı. Elindeki boncukları yere saçtı. Zıt anlamlılar aşağı yukarı birbirine karşıtı, hem yazılış olarak hem şey olarak arkadaşlar. Aşağı yukarı, ileri geri, şişman zayıf. Deyim atasözü, deyimler en az iki kelimeden oluşur. E, çoğunlukla mecaz anlamlıdır ve cümle içinde olmaz arkadaşlar. Mesela yüzü gülmek veya göz çıkarmak gibi şeyler deyimdir. Atasözleri bir milletin deyimlerine de, e, deneyimlerine dayanan, kim tarafından sö- söyleneni belli olmayan anonim ve arkadaşlar cümle içindedir ve öğüt verirler. Mum dibine ışık vermez. Körle yatan şaşı kalkar. Denize düşen yılana sarılır. Bunların hepsi öğüt veren şeylerdir. Özdeyişler kimin tarafından söylendiği belli olan özlü sözlerdir. Arkadaşlar mesela Atatürk'ün sözleri özdeyiştir. Diğer sayfaya geçtik. Neden sonuçlar arkadaşlar? Eylemin hangi gerekçeyle yapıldığını belirtir. Bu aralar işleri iyi gitmediği için çok üzgün. Ama sonuç eylemin hangi amaçla yaptığını belirtir. Onu görmek için buraya kadar gelmiş. Koşul sonuç eylemin gerçekleşmesi için bir durumu şartı bağlamış. Dikkatli bakarsan aradığın şeyi bulabilirsin. Yani burada arkadaşlar diyor ki aradığın şeyi bulmak için dikkatli bakman gerekiyor diyor. Öznelle nesneli diğer videoda anlatmıştık ama burada da söyleyeyim, öznel kişisel düşünce özdür. Yani birine göre en sevdiğin şehir İstanbul'dur, diğerine göre Ankara'dır. Ama nesnelde arkadaşlar yani birin e, Türkiye'nin başkenti Ankara'dır ama e, İstanbul olamaz, İzmir olamaz değil mi arkadaşlar? Karşılaştırma cümlesi en az iki unsurun benzer ya da farklı yönlerinden kıyaslanmasıdır. Bugünkü yemekler dünküne göre daha lezzetliydi. Bu bundan daha uzundur. Bu bundan göre daha çok çalışkandır. Küçümseme, bir şey veya bir şey ders görme. O okulu sen mi kazanacaksın, bu işi sen mi yapacaksın falan gibi duygu belirten şaşırma.
Sen de nereden çıktı böyle? Bu beğenme. Bu kitap çok güzel Özlem. Çocukluk günlerimiz ne güzeldi. Sitem, bir beni çağırmamışsın düğüme, pişmanlık. Keşke bunu yapmasaydım gibi şeylerde pişmanlık olur. Kök ek. Arkadaşlar kökler bir sözcüğün yani çıkan şeydir, türemiş şeydir. Yani bu yani heceleri ayırmıyoruz. Çalışkanım mesela çalıştır. Gölgeliğin gölgedir. Yani bu gölge değil. Kök türleri isim kök, isim soylu sözcüklerden gelir. Mak, mek getirilmez. Mesela gözmek olur mu? Gözmak veya bilmak. Ay veya yolmak, beşmak bunlar isimdir. Fiiller ise sevmek, bilmek, gezmek. Mesela örnek bunlar. Yapım ekleri arkadaşlar türemiştir. Yani mesela gözlükten gözlük olmuştur ama gözüm olmaz. Gözüm zaten iyiliğe giriyor. Göz, gözlük olur. Gözden gözcü. Ya öyle örnekler var. Tuzdan tuz, tuzsuz, çiçekçi, sergi, zeytinlik. Çekim ekleri sözcüklerin anlamını ve yapısını değiştirmeden onlara anlam özelliklerini kazandıran eklerdir. Evler, okuldan. Arkadaşlar yönelme ekleri de e, a, mesela okula, eve, yola gibi şeyler arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Herkese iyi dersler.